Hele bu İrlandalılar kendilerine yapılan iyiliği de kötülüğü de hiç unutmayan bir millet. Onların İrlanda'da bizim ay yıldızımızı hala yaşattıkları bir şehirleri var. Bir futbol kulübü amblemiyle yapıyorlar bunu. Ve bir zamanlar Osmanlı'dan aldıkları yardımın hatırına. bin sekiz yüz kırklarda çok şiddetli bir kıtlık yaşandı İrlanda'da. Bu büyük kıtlık İrlanda'yı vurup böyle adeta perişan etti. O zaman bizim hükümdar Sultan Abdülmecid İrlanda'ya büyük bir insani yardım gönderdi. Hatta Türk Sultan İngiliz kraliyetinden fazla yardım etti diye orada İngiltere'de bir rahatsızlığa da yol açıyor. Yani İrlanda'ya bizden daha fazla dışarıdan başka bir gücün, aktörün yardım etmesi kabul edilemez gibi anlamında. Ve buradan İstanbul'dan, Türkiye'den oraya para ve buğday olarak ciddi ölçüde yardım yapılmış. İşte İrlanda'da bu büyük yardım hala yaşatılıyor. Özellikle Drogheda şehrinde hala Türk izi var. bin dokuz yüz onlarda kurulan Drogheda United Kulübü ambleminde Ay Yıldız var. Osmanlı'nın oraya yaptığı yardımın hatırına. iki bin onda Türkiye'yi ziyaret etti. İlk defa bir İrlanda Cumhurbaşkanı Mary McAleese ve bu tarihi yardımı unutmadıklarını ve aynı ay yıldızı İrlanda'da yaşattıklarını söyledi. O ziyarette de bunları ifade etti. Bazı İrlandalılar buna itiraz ettiler. Cumhurbaşkanının o ifadesine. O ay yıldızın Türk yardımıyla alakası yok diyenler oldu. Ama bazı diğer İrlandalılar da onlara itiraz edip ispatladılar Türkiye'den oraya yapılan yardımı ve bugün onun etkisini. İşte bu Drogheda United'da yirmi birinci yüzyılda böyle biraz adını duyuran başarılı bir kulüp oldu. Türkiye'de de renk taşı Trabzonspor ile kardeş kulüp yapıldı. Evet, o kıtlık döneminde gerçekten İskoçya taraflarında da var ama İrlanda'da özellikle çok insan hayatını kaybetti. Yüz binlerce insanın öldüğü ve yüz binlerce insanın da güneye doğru, İngiltere'ye doğru göç ettiği hep kaydedilmiştir. Bu çok ibretlik bir tarih. Ve bunlar da az önce söylediğimiz gibi Liverpool ve Manchester kentlerine yerleştiler. Ve orada da az önce bahsettiğimiz futbol takımlarında da kendilerine bir aidiyetlik oluşturdular. Yani Manchester United o Katolik kitleyle bugünlere kadar gelmiş bir takım. Bunun aynı şehirdeki rakibi Manchester City ise son yıllarda Arap sermayesiyle, petrol sermayesiyle güçlenmiş. Manchester United'ın önüne geçmiş olan Manchester City daha çok Protestan kanattan destek almış.